Arkadaşlar biraz hızlı bak. Biraz açın. Buradaki en derin yeri. Burası en derin yeri diyelim. Esas nasılsın? Metroyu sevdin mi?
Çok sevdim başkanım.
Evet, şimdi Yıldız'a bağlıyoruz. Allah bağışlasın.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Allah bağışlasın. Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Bir trenin arkasını kontrol ettik şimdi ön tarafını. Vay, ne güzel, ne güzel, ne güzel, ne güzel. Başarılar. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun başkanım.
Hayırlı olsun.
Her şey çok güzel olacak başkanım.
Emeğinize sağlık sizlerle beraber. Hadi. Evet, sürücüsü olduğu için. <laughs> Kapı.
Paslar kapandıktan sonra ancak çalışır da o yüzden.
Hadi bakalım. Evet. Bir de şu taraftan böyle.
Bir de o tarafa alacaksınız başkanım.
Bir de bu taraftan var mı bakmak isteyen? Bakayım arada var mı? Gökhan Bey, satarsın sen bunu artık arkadaşlara. Haydi bismillah. Evet.
Dur, ben iki sağlam şey eser aldım diye. Başkanım, siyasete girdiğim günden beri. Bektaş. Şurayı bastı.
Burada kaynak yapmıştık.
Evet.
Ha.
Sayın yolcularımız, M1 hattımızın Fulya ve Yıldız istasyonları hizmete açılmıştır.
Yalnız tam gaz gidiyoruz ha.
İstanbul'umuza hayırlı olsun.
<laughs> Çıkıyor mu 40'a falan?
80 falan test ettik.
80'i görüyor.
80'i görüyoruz.
Aa, evet.
Ama ortalama işletmede 50'nin üzerine çıkmıyoruz başkanım. Dur kalklarla beraber İstanbul'da 30 ila 35 km bölü saat arasında değişiyor metroların hızları.
Evet. Vallahi çok mutluyuz. Yani onlar uğraşa dursunlar. Biz işimizi yapıyoruz. Bu da bize gurur veriyor. Hayatın en mutlu anı bu tür anlar. Burada on binlerce insanın emeği var. Yer altında çalışan işçilerimizin, mühendislerimizin ve yükleniciden tutun, parasını bulan, altına imzasını atan çalışanlarımıza, yöneticilerimize varana kadar insanlarımızın muazzam bir işbirliği var.
Fulya.
Bu mutlu anları bol bol yaşatmamız lazım ülkemize, şehirlerimize.
Aracımız Yıldız yönüne gidecektir.
Gerçek gurur bu, gerçek mutluluk bu.
This train goes to Yıldız direction.
Bu konuları konuşmak lazım. Niçin bugün hala İstanbul 250-260 kilometrelerde raylı sistemde diye bunu sorgulamamız lazım. Çok yıl kaybetti. İstanbul artık yıl kaybetmemesi lazım. Bu noktada bu gurur anını genel başkan yardımcılarımızla, grup başkan vekilimizle, belediye başkanlarımızla, milletvekillerimizle ve tabii ki milletimizle yaşamanın onurunu ben de hissediyorum. Nice metroları açmaya çok ihtiyacımız var. Cuma günü de tarihi bir an, Dudullu Bostancı hattı 15 kilometreyi açacağız ve 190 deyip 150 günde 150 projeyi bitireceğiz. Yenileri geliyor bu arada.
Yani hem bu kadar hem de tabii bu kadar peş peşe olmaz. İşte o yüksekliği aşıyoruz aslında şu anda. Derinliği. Değil mi? Tamam. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Buradayız. Buradayız. Evet. Hayırlı olsun. Sağ ol ablacığım. Teşekkür ederim.